Evet arkadaşlar, TRMC beni buraya çağırdı. Koordinat olarak burayı verdi. İçeride de bir yer var arkadaşlar. Girsem mi? İşte girmek istemiyorum. Hadi giriyorum ama. Gülüyor bir de ya. Gülüyor bir de saf saf. Gülüyor bir de ha. Oğlum. Geldim. TRMC. Geldim TRMC. Ne istiyorsun? Yoksa evet. Yoksa ne? Yoksa silerim kılıcı. Niye? Beni köydür. Niye? Niye TRMC niye? İnsan buraya çıkış yapar ya. İnsan harbiden diyorum buraya çıkış. Ay senin yapacağın deli. Arkadaşlar yapacağı deliğe bakın ya. Gel. Arkadaşlar arkama da bakıyorum. Bunun işi belli olmaz. Arkadan saldırgan bu. Yani bu arkadan saldırır arkadaşlar. Yani buna hiç güvenmiyorum. Geldik arkadaşlar köye.
Ne istiyorsun yine? Ne istiyorsun lan yine? Senin yaşadığın bir daha böyle gül gül, bir daha öyle gül. Böyle böyle. Çok kötü. Çok kötü gülüyor. Arkadaşlar böyle yazayım. Böyle yazayım ki arkadaşlar biraz sinirlendirelim mi? Bir şeyler olsun. Kırıyor bir de arkadaşlar ya. Sandıkta özel bir şey var mı? Onlara bakıyorum. Nereye çıktı bu vasıfsız yine? Hayır, Kevin Kılıç. Kevin Kılıcı'nın yedeği.
Arkadaşlar oradaki Arkadaşlar bu arada çok sıkıntı bu. O hayvan olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapayım. Hizmetçisi yok. Git kendin yap. Git kendin yap. Yap. Hamalın yok yazayım arkadaşlar. Git kendin yap. Hamalın yok kardeş. Arkadaşlar bunu sinir etmek amacım. Sinir edip bunu bir yerde Kevin kılıcıyla öldüreceğim. Elimle görmedi Kevin kılıcını. Oraya da yedeklemiştim arkadaşlar Kevin kılıcını. Onu yedeklesem. Onu yedeklesem. Güzel olur. Güzel olur. Evet geldik. Yemek mi istiyor? Yemek mi? Yemek mi? Arkadaşlar bir planım var. Neyi? Neyi ya? Neyi? Bırak onu. Neyi bro, neyi ya? Arkadaşlar bu delirmiş ya. Neyi? Neyi kardeşim, neyi? Neyi istiyor anlamadım ben de ya. Anlamadım gitti.
Bunu da alayım. Arkadaşlar bunu iki yedeklemişim. Bunu görmesin. Arkadaşlar geldim, az bir işim vardı. Arkadaşlar bu ne arıyor ya? Bak sakın o kıyafetlere sakın dokunacağım deme. Hayır. Ya yedek Kevin kılıcımı almış. Bırak onu. Wait. Arkadaşlar az bekleyin, lavaboya gideceğim. Yine gülüyor. Gülme böyle. Gülme gülme. Gülme ya. Gülme. Hayır. Ver onları. Onlar benim. Benim eşyalarım. Benim eşyalarım. Benim. Benim eşyalarım benim. Arkadaşlar durmadan eşyalarımı alıyor ya. Sinir oldum ben. Ver. Arkadaşlar yetişmem lazım. Mayın Bey dükkanına gidiyor. Hayır. Kır kır kır. Arkadaşlar bunu çabuk böyle elimle kıracağım maalesef. Bekle bekle. Ya niye bunları yedin? Arkada. Arkadaşlar şuraya gelmiştim. Nerede o? Nerede o? Neredesin? Neredesin?
Hayır. TRMC. TRMC. Arkadaşlar yaptığına bakın ya. Düzelt beni. Düzelt beni. Düzeltme arkadaşlar, yanlış yazıyorum ya sinirden. TRMC. Düzelt beni hayvan, düzelt. Ya reset. Arkadaşlar düzeltmediği için yapamıyorum. Yoksa reset next orada ondan alacaktım yere at düşürdüğünde. Kır bunları. Düzelt lan. Düzelt. Düzelt lan. Düzelt. Arkadaşlar sinirleniyorum. Sinirden gebereceğim yani. O kadar sinirlendim. Tuzak kuracağım. Nerede bu vasıfsız ya? Arkadaşlar nereye gitti? Bekle dedi bak. Bekle Brian yazıyor arkadaşlar. Sana vereceğim yazıyor. TRMC. Düzelt beni. Düzelt. Düzelt. TRMC düzelt beni. Düzelt. Göremiyorum düzeltmediği için arkadaşlar. Chris. Chris. Chris.
Düzelt beni. Düzelt beni. TRMC. TRMC. Adamsan düzelt. Adam san. Adam san düzelt. TRMC adamsan beni düzelt. Adam. Anlayamıyorum. Arkadaşlar delireceğim. Arkadaşlar delireceğim. Adam öyle bir deli ediyor ki. Yani arkadaşlar. Aptal. Arkadaşlar sahte olanı vermiş. Sahte resetting sword'u vermiş. O da sahte. O da sahte herhalde. Arkadaşlar delireceğim. Arkadaşlar ben biliyorum onu. Ne çıkacağım oğlum senin. TRMC.
TRMC. Ya gel. Anlaşalım. Ya da kim öl. TRMC ya gel. TRMC ya gel anlaşalım. Deneyeceğim. Asla inanmıyorum arkadaşlar buna. Denemem lazım. Deneyeceğim. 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 Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? TRMC. Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Ben gidiyorum. Tamam, ben gidiyorum. Ne var? Ne var? Ne var lan? <gasps> Evet arkadaşlar. Sadlo. Evet arkadaşlar. Sadlo kanala abone. Arkadaşlar Sadlo'ymuş ya. Sadlo çıktı he. Tamam arkadaşlar. Sadlo çıktı arkadaşlar, bakın ya.
Arkadaşlar ben şu Sadlo'ya bir şey diyeceğim. Videodaydım diyeceğim arkadaşlar. Videoda olduğumu söyleyeceğim. Sadlo çıktı şu, inanabiliyorum. Şu an inanamıyorum arkadaşlar. Troll yaptı bana ya. Videoda olduğumu bilmiyordu belki. Söyleyeceğim. Sadlo. Videodaydım. Bu arada. Videodaydım bu arada. Evet arkadaşlar bakın. Sadlo. Evet. Evet. Videodaydım. Videoda. Arkadaşlar ben buraya geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya boş verin siz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sadlo'nun şerefine arkadaşlar bir Sadlo'nun şerefine bu videoya 50 like gelir mi arkadaşlar Sadlo'nun şerefine? Ve Sadlo'nun şerefine kanala abone olur musunuz arkadaşlar? Bay bay arkadaşlar. Sadlo'nun şerefine bu. Hadi bu kanalı. Sadlo'nun şerefine bu kanalı diyordum. Sadlo ne hayvanı? Hayvan geldi diyor. Ne? Hayvanı. Ne hayvanı lan? Arkadaşlar bakacağım sizden merak edersiniz. What? What? Arkadaşlar öl. Bu ölmemiş miydi? Ölmemiş miydi? What?
Oğlum ne oluyor? Sadlo ne oluyor Allah aşkına? Bir şey de, bir şey de. Oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar ben kanalı videoyu kapatayım arkadaşlar. Yeter bu kadar bence. Sadlo'nun şerefine bu kanalı arkadaşlar 50 abone yaparsak çok sevinirim. Sadlo'nun şerefine bu kanalı 50 abone yaparsak çok sevinirim arkadaşlar. Ben şu evde videoyu bitireyim. Hadi inşallah Sadlo şerefine bu kanalı 50 abone yaparız. Kapıyı da açık bırakmışım. Arkadaşlar ben de yatacağım. Zaten ben de yatıyorum artık. Hadi arkadaşlar kanala abone olun. Bye. Sadlo'nun şerefine 50 like ve 50 abone yapmayı unutmayın arkadaşlar kanalı.